Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirirseniz videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli üç renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerini de açık mavi ile pembe rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben çimenli yeşil yaptım. Siz çimenli yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanız desenli ise deseninden veya zeminden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve kullanacağım tığım yirmi bir numara. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum arkadaşlar. Siz yirmi veya yirmi iki ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum. Şöyle göstereyim. Bu arada telefonum odaklanmadı. Hemen şimdi sizinle birlikte yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra şimdi boşluğuna yerleştirdiğim pırpırı yapacağım arkadaşlar. Daha önce ilerlemiştim. Ben üç tane yapmıştım. Şimdi üç tane zincir ve iki kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. İkişer çekerek trabzan yaptım. Ve beş zincir hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum arkadaşlar ve bu iki oldu. Sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi beş zincir iki kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. İkişer çekerek üç trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım. Aynı kutucuğa giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. İlk kutucuğa iki ta-, beş tane, pardon, ilk kutucuğa üç tane, ikinci kutu, kutucuğa da iki tane yapıyorum arkadaşlar. Toplamda beş tane olacak. Bu arada dilim sürçtü. Ve sekiz tane zincir arkadaşlar. beş tane trabzanı yaptıktan sonra sekiz tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Modeli ters çeviriyorum. İlk yaptığım üçlü trabzanın tepesinden giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Modeli ön yüze çevirdim. Modelimizde iki tane yaprağımız var. Öncelikle ilk yaprağı yapacağım. Bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve iki iki çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki ve iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Son yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra beş tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve bu beş oldu. Yuvaya giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. İlk yaprağını yapmış oldum. Ve dokuz tane zincir çekerek yuvayı oluşturacağım. Motifi buraya yapacağım arkadaşlar. Giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra ikinci yaprağı yapacağım. İşlem aynı, bir kez doladım, ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım, ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım, giriş yaptım ve yine dörtlü trabzan yaptım. Ve beş zincir. Son yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra tekrardan beş tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra beş zincir. Hemen tığlamada sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi araya yerleştirdiğim pırpırı yapıyorum. Önce üç zincir, ardından iki kez doladım. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından beş zincir. Hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım ve iki tane daha sık iğne dolgusu ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ben iki motifin arasına dört tane pırpır yerleştirdim arkadaşlar. Siz sayıyı çoğaltabilirsiniz istediğiniz kadar. Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Çimenini yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. Ve yaprağın tepesine beş zincirden oluşan pırpır yapmıştım. Hemen yuvaya giriş yapıyorum o bölüme. Pırpıra giriş yaptım ve ipimi sık iğne işlemiyle sabitledikten sonra iki kez doladım. Ve dokuz tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapıyorum. iki, iki ve iki çektim. Ve bir, iki zincir çektikten sonra bir kez doladım ve trabzan hemen yanından giriş yaptım. İpimi aldım, çektim. Şu uzunlukta tutarak kapatmadım. Bir kez doladım, giriş yaptım, çektim ve kapatmadım. Bir kez doladım, giriş yaptım, çektim ve kapatmadım. dokuz tane ilmek biriktireceğim arkadaşlar.
Ve bu dokuz oldu. Tekrardan bir kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. Bununla beraber on tane ilmeğim var şu anda. Tümünü bir kere de çektim ve sıkmadan kapatıyorum arkadaşlar. Ardından tekrardan iki kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve bir, iki zincir, işlem aynı, bir kez doladıktan sonra trabzan yanından giriş yapıp giriş ipimi aldım ve kapatmadım. Yine dokuz tane ilmek biriktireceğim ve dört oldu. Ve bu dokuz oldu. Tekrardan yuvaya giriş yaptım. Bununla beraber on tane ilmeğim var. Tümünü kapattım. Sıkmadan kapatıyorum. Tekrardan iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. beş tane böyle yapacağım arkadaşlar. İşlem aynı. Ve yine tümünü aldım ve sıkmadan kapattım. İki kez doladım. Giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım ve iki tane zincirden sonra işlem aynı. Yine dokuz tane ilmek biriktireceğim. beş, altı ve bu beşinci olacak arkadaşlar. Ve yine sıkmadan kapattıktan sonra ikinci yaprağın tepesine bulunan pırpıra giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki tane zincir arkadaşlar. Modeli ters çeviriyorum. Yeniden yaprağa giriş yapıyorum. beş tane zincirden oluşan bölüme. İlk ipimi bağladım bölüme ve yirmi iki tane zinciri sık iğne işlemiyle buraya sabitledim arkadaşlar. Ve şimdi bir tane zincir çektikten sonra oluşturduğum yuvaya giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Şimdi bu bölüme iki tane zincir çekerek pırpır yapmaya başlayacağım arkadaşlar. yirmi üç tane pırpır yapacağım iki zincirden oluşan.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve bu yirmi iki oldu. Şimdi yeniden yaprağın tepesinde bulunan pırpıra giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne işlemiyle ardından bir ve iki tane zincir çekerek ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar. Bugünkü modelimizin. Şunu hemen tersten yakacağım arkadaşlar. Tersten yakıp tersten nemli bir bezle ütülüyoruz. Ve bu arada şu anda modelimiz ütüsüz. Şöyle elimle bir düzeltip sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu modeli hazırladım. Ütülendikten sonra tabiri caizse kalıp gibi duracak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bugün sizinle birlikte bir motifini yaptığımız modelimiz bu kadar. Bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz gayet güzel duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten çok güzel durdu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.